Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oyanın yapılışını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Sürçülisan edersem şimdiden affola. İplerimin markasına gelince Ören Bayan ve Altın Başak, numaraları olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu modeli anlatacağım sizlere. Gayet güzel ve kolay ilerleyen bir model. Çimenle yeşil kullandığım, motiflerine nar çiçeği, pembe ve beyaz kullandım. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce araya yerleştirdiğim dağ modelini anlatacağım. Şöyle bir kez ilerledim. üç zincir çekerek tığ batıda bir kez daha ilerleyip hemen yanındakine vurarak sık iğne ile bağladım. Bir zincir çekip modelimi çeviriyorum ve ilk kutucuğun içine vurdum. Sık iğne ile bağladım ve yine üç zincir çekerek sıradakine vurarak sık iğne ile bağladım ve tekrar modelimi ön yüze çevirdim. Bir zincir çekip ve hemen kutucuğun içine vurdum. Şöyle sabitledim. Ve şimdi on bir tane zincir çekeceğim. altı, sekiz, on, on bir. Bir tane fazla çekmiştim. Ve hemen aşağı tığ batıya indim. Sıradaki tığ batıya vurdum ve şöyle sabitledim. Ve gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi üç tane zincir çekerek ilerliyorum. yedi kez ilerleyeceğim. Üçer zincir çekerek sıradakine batıp sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bu altı ve bu yedi. Ve şimdi hemen modelimi çeviriyorum. Bir sık iğne, bir zincir çekip ilk kutucuğun içine vurdum ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir, iki, üç zincir çekip hemen sıradakine vurarak sık iğne ile bağlıyorum. Yine üç zincir çekip yine sıradakine batarak yine sık iğne ile bağladım. Ve yine aynı şekilde Ve bu dört. bir, iki, üç, dört tane oldu ve bir zincir çekip tekrar modelimi çevirdim. Ve yine ilk kutucuğun içine girip sık iğne ile bağladım bir zinciri ve bir, iki, üç zincir çekip sıradakine batarak yine aynı şekilde yine üç zincir, yine sıradakine batarak şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Yine üç zincir çektikten sonra şöyle bağlamış oldum. bir, iki, üç tane var şu anda ve bir zincir çekip tekrar modelimi çevirdim. Ve çevirirken ilk kutucuğun içine girdim ve bağladım. Ve şimdi sekiz tane zincir çekeceğim. Ve bu sekiz. Ve hemen sıradan giderek birini boş bırakıp üçüncüye vur, ikinciye vurdum ve sık iğne ile bağladım ve çevirdim modeli ve yaptığım bu yuvanın içine bir zincir çekip sık iğne ile giriş yapıyorum şöyle. Ve şimdi yedi tane zincir çekip yuvanın içine girdim, sık iğne ile bağladım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip modelimi çeviriyorum. Ve yedi tane zincir çekmiştim. İçine girdim. Sık iğne ile beş zincirimi tepeye sabitledim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çekip ve yuvanın içine giriş yapıp sık iğne ile on bir zincirimi sabitliyorum. Bunun gibi üç tane daha yapacağım. Ve yine yedi tane zincir çekiyorum. İşlem aynı. yedi, yuvanın içine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve tekrar çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve yaptığım yedili zincirin içine vurarak tepeye sık iğne ile bağlıyorum beş zincirimi ve tekrar ön yüze çevirdim. Yine on bir tane zincir çekeceğim. dört, altı, sekiz, on ve on bir. Ve yine aynı şekilde yuvaya giriş yapıp on bir zincirimi bağladım. Yine yedi tane zincir, dört, yedi ve yuvanın içine giriş yaptım. yedi zincirimi bağladım sık iğne ile ve yine beş zincir. Modelimi çevirdim. yedili zincirin içine vurarak tepeye sık iğne ile bağlıyorum ve modeli çevirdim. Yine on bir tane zincir çekeceğim.
sekiz, on ve on bir ve tekrar yuvaya giriş yaptım ve şöyle bağladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ve yine yuvanın içine giriş yaptım ve yine bir, iki, üç, dört ve beş ve modelimi çevirdim. Yedili zincirin içine vurarak tepeye sık iğne ile bağladım. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şimdi iki zincir çekerek aşağı ineceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört kez aşağı ineceğim. İkişer zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum. İki zincir çekip sırayla aşağı iniyorum. İkişer zincir çekerek. Ve bu dördüncü şöyle inmiş oldum. Ve şimdi yine üçer zincir çekerek ilerliyorum. dört kez iki, üç ve bu dört. Ve tekrar araya yaptım, daha yapacağım. Yine bir zincir çektim, modelimi çevirdim ve ilk kutucuğun içine girdim. Sık iğne ile bağladıktan sonra üç zincir çekip hemen sıradakine vurarak şöyle sabitledim. Ve yine zincir çekip şöyle tepeye sabitliyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çekip tığ batıda hemen sıradakine vurarak şöyle sabitliyorum. Modelimizin çimeni böyle ilerliyor. Ben şimdi motifini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladım ve şöyle yaptım. Şu zincirden oluşan yuvaların içine vurarak ilerleyeceğim. on iki tane zincir çekerek modelimi ters çevirdim ve ilk yuvanın içine sık iğne ile giriş yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çekip hemen sıradaki yuvanın içine giriş yapıp sık iğne ile şöyle bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ve üçüncü yuvanın içine giriş yaptım ve tekrar iki, dört, altı, sekiz, ve on iki. Ve sonuncu yuva sık iğne ile bağlıyorum ve modelimi çevirdim. Bir zincir çekip yuvanın ilk yuvanın içine şöyle zincirlerden yaptığım yuvanın içine giriş yaptım. Ve şimdi ikişer zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum. on tane yapacağım böyle. iki zincir çekip şöyle zincirin içine vurarak bağlıyorum. iki zincir şöyle iki zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum zinciri. iki, dört, altı, yedi oldu. Bu sekiz, dokuz ve on. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum ve ikinci yuvanın içine giriş yaptım. Sık iğne ile sabitledim ipimi ve ikişer zincir çekerek yine sık iğne ile bağladım aynı yere. Yine on tane yapacağım böyle. İki zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum. Modelimiz gayet rahat ve şık duran bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Tek renk de yapabilirsiniz. Renklerini çoğaltabilirsiniz. Yazmanıza bağlı. iki, dört, altı, yedi. Bu sekiz oldu. dokuz ve on. Ve üçüncü yuvanın içine giriş yaptım. Yine sık iğne ile ve yine bir, iki zincir çekip aynı işlem burada da devam ediyor. iki zincir çekip yuvanın içine sık iğne ile bağlıyorum. on iki tane zincir çekmiştim her bir araya ve onlar yuva oldu. Onlara ikişer zincir çekerek on tane pıtırcık yapıyorum şöyle. iki, dört, altı, sekiz, dokuz oldu ve bu sonuncu yine aynı şekilde ve son olarak bir zincir çekip ve ilk giriş yaptığım yuvanın içine girerek ipimi sabitleyip bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ve hemen yaktım ve gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ben şimdi araya yerleştirdiğim beyazları da anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve şu araya yerleştirdiğim dağın üzerine zincirden yaptığım yuvanın içine şöyle giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yine aynı yere vurarak sabitliyorum şöyle. üç tane böyle yapacağım. Dörder zincir çekerek yuvanın içine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum şöyle gördüğünüz gibi ve ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ve şimdi motifimizin arasına yerleştirdim. Şöyle şurada bir göz var, gördüğünüz gibi bir kutucuk boş. Oraya giriş yapıyorum. Şöyle sık iğne ile bağladım ipimi. Buraya da aynı işlem, dörder zincirden oluşan üç tane pırpır yapacağım. Şöyle dört zincir çekip aynı yere vurarak sık iğne ile bağlıyorum. Ve bu üçüncü bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay, rahat ilerleyen bir model. Şöyle. Ben son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali, son hali böyle. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu yine. Örmenizi tavsiye ederim. Ben dört renk kullandım. Çimenle yeşil kullandım. Motiflerine kırmızı, pembe ve beyaz kullandım. Siz yapacağınız yazmaya göre ipleri ayarlarsınız. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.